Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere uzay hakkında bilmediğimiz 10 ilginç bilgiden bahsedeceğim. Umarım bu videomuz sizlere faydalı olur. Eğer hazırsak vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Birinci maddemiz, Güneş sistemi 4570 milyar küsur yaşında. Bilim insanları Güneş sisteminin yaklaşık 5 milyar yıl içinde kızıldev olacak şekilde genişleyeceğini tahmin ediyor. Eğer bu olay gerçekleşirse dünya dahil pek çok gezegenin sonu olabilir. Tabii ki bu bilgiler kesin olmayan tahminler sonucu. Ama eğer böyle bir şey olursa korkutucu bir olay. İkinci maddemiz Güneş sisteminin en büyük dağı. Çoğumuz Güneş sisteminin en büyük dağını dünyada bulunan Everest Dağı zannetsek de Güneş sisteminin en büyük dağı Mars'ta bulunmaktadır. Mars'ta bulunan bu dağ tam 25 kilometre yüksekliktedir. Bu dağ Everest Dağı'nın tam 3 katıdır. Üçüncü maddemiz, Güneş sisteminde birçok gezegen bulunsa da Güneş sisteminin kütlesinin %99'unu sadece Güneş oluşturmaktadır. Diğer kalan %1'lik kısmı ise Mars, Jüpiter, Neptün gibi gezegenlerden oluşmaktadır. Güneş Dünya'dan tam 330 bin kat daha ağırdır. Dördüncü maddemiz, Dünyadan baktığımızda ne kadar ileri teknoloji kullansak da evrenin sadece ve sadece %5'ini görebiliyoruz. Gördüğümüz onca yıldız, güneş, ay evrenin sadece %5'i. Beşinci maddemiz. Kara delik her türlü maddeyi ışığı dahi emebilecek güçte olan devasa boyuttaki kozmik bir cisimdir. NASA'nın son zamanlarda keşfettiği kara delik ise dünyadan tam 3 milyon kat daha büyüktür. Altıncı maddemiz, uzay tamamen sessizdir. Dünyada yoğun şekilde ses kirliliği görünmektedir. Siz de bu ses kirliliğinden sıyrılıp kafa dinlemek istiyorsanız uzay tam size göre. 7. maddemiz. Eğer 24 saatlik bir dünya gününün size az geldiğini düşünüyorsanız Jüpiter'de işiniz daha zor. Çünkü Jüpiter'de bir gün yaklaşık 10 saattir. Çünkü kendi etrafında en hızlı dönen gezegen Jüpiter'dir.
8. maddemiz. Astronotlar uzayda günde en az 2 saat egzersiz yapmalıdırlar. Eğer egzersiz yapmazsalar kas hücrelerinin %1'ini kaybederler. Bunun yanı sıra astronotlar dünyaya ilk geldiklerinde ilk bir hafta yürüyemezler. Çünkü vücutları dünyadaki yer çekimine alışkın olmaz. 9. maddemiz. Günümüzde yüksek fiyat ödeyerek sahip olduğumuz bir kıyafet astronot kıyafetinin yanında hiçbir şeydir. Çünkü bir astronot kıyafetinin maliyeti tamı tamına 11 milyon dolardır. 10. ve son maddemiz. Uranüs'te bir mevsim yaklaşık 21 yıldır. Dünyada 21 yıl kış mevsimini yaşadığımızı düşünsenize, doğalgaz faturaları bir hayli kabarık olacaktı. Dünyada yaşadığımız için ne kadar şükretsek azdır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videomuzda da sizlerle uzay hakkında ilginç bilgiler öğrendik. Bazı bilgiler bizi korkutsa da bazı bilgiler şaşırttı. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.